Bayanların sayısı paydadaki rakamdan beş x olsun. Erkeklerin sayısı ise yine paydadaki rakamdan dört y olsun. Bayanların dört bölü beşi otobüsten inerse beş x'in dört bölü beşi dört x yapacağından dört x kişinin inmesi sonucunda otobüste x tane bayan kalacaktır. Erkeklerin bir bölü dördü indiğinde dört y'nin bir bölü dördü y olacağından y kişi inerse erkek sayısı üç y olacaktır. Böylece otobüsteki başlangıçtaki erkeklerin üç bölü ikisi kadar yolcu kalıyormuş. Başlangıçtaki erkekler dört y kadardır. Bunun üç bölü iki katı son durumdaki yolcu sayısına eşittir. Buradan işlem yapıldığında altı y eşittir x artı üç y, üç y sol tarafa atıldığında altı y eksi üç y'den üç y eşittir x olacaktır. X yerine başlangıçtaki beş x'te üç y yazılırsa bayanların sayısı beş çarpı üç y'den on beş y, erkeklerin sayısı ise dört y olacaktır. Toplamda elli yedi kişi olduğundan on beş y artı dört y eşittir elli yedi olmalıdır. Buna göre on dokuz y eşittir elli yedi. Buradan da elli yedi bölü on dokuzdan y üç olarak bulunur. Y üç olduğuna göre başlangıçtaki bayan sayısı on beş çarpı üçten kırk beş olarak bulunacaktır. Cevap D seçeneğidir.